بسم الله الرحمن الرحيم.
Lillahi hedana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel a'lâ ellezî halaka fesevvâ vellezî kaddera fehedâ vellezî ahracel mer'a fecealehu gusâen ahvâ senuqri'uke felâ tense illâ mâ şâ'allâh innehu ya'lemul cehre ve mâ yakhfâ ve nüyessiruke lil yusrâ fezekkir in nefa'ati zikrâ seyezzekeru men yakhşâ ve yetecennebuhel eşkâ ellezî yaslen nâral kübrâ thumme lâ yemûtu fîhâ ve lâ yahyâ. Kad efleha men tezekkâ ve zekera isme rabbihi fesallâ. Bel tu'thirûnel hayâted dünyâ vel âhiretu hayru ve ebqâ. İnne hâzâ lefis suhufil ûlâ ve suhufi İbrahîme ve Mûsâ. Suhufi İbrahîme ve Mûsâ. Sadakallâhul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ma sabballahu teâlâ şey'en fi sadri illa sababtuhu fi sadri Ebi Bekir. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Resulullah bu sırrı hem işaret Ebu Bekir için etti, etme gaflet. Kesreti savmu salatle bu devlet değildir aksi idup nuri huviyet. Bu aksi intiba it gel gidelim cemali ba kemale seyredelim. Cemaat-i Müslimin ihvan edin. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Bir perşembe akşamı ilim meclisinde Mevlam bizleri bir araya cem etti. Allahu Teala Hazretleri cemiyetimizi hayırlı mübarek eylesin. Okunan ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle, büyüklerin nasihatleriyle amel etmeyi bizleri muvaffakiyetler ihsan eylesin. Dini mübin İslam'a gayretli bir şekilde, çabayla bir şekilde çalışmayı nasip eylesin. Allah'ın dinine çalışmayı, Allah'ın dinine yoğrulmayı, öğrenmeyi Mevlam bizlere muvaffak eylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Vatana, millete hayırlı evlat eylesin. Fitneden, şerden, ümmeti Muhammed'den, dini-i İslam'ı muhafaza eylesin.
Maalesef çok garip bir zamanda yaşıyoruz. Din-i İslam'a saldırılar, hakaretler, işte ilim adamlarına hakaretler, saygısızlıklar, karalama kampanyaları, garip bir zamanda yaşıyoruz. Mevlam bu garip zamanda garip olmayı bizlere nasip eylesin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Eddinun garibun, din garip geldi ve garip gidecek. Öyle bir garip gidecek ki ama nasıl olacak? Fetuba lil guraba. O gariplere müjdeler olsun. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu o gariplerden olmayı Mevlam bizlere nasip eylesin. Çok acayip bir zor sıkıntılardan geçiyoruz cemaat-i müslimin. İlim meclislerine, ilim erbabına değer verilmiyor. Kur'an-ı Azimuşşan'a değer verilmiyor. Camilerimize, medreselerimize, tekkelerimize değer verilmiyor. Yani dini olan dini kurumların tamamı ekseriyette zulüm içerisinde, hakirlik içerisinde, sıkıntı içerisinde. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Allahu Teala Hazretleri yani vallahu yutimmu bi nurihi, Allah nurunu tamamlayacak. Velev kerel kafirin, kafirler kerih de görse Mevla bu dini mübin İslam'ı tamamlayacak. İstediklerini yapsınlar, istedikleri gibi organize olsunlar, mücadele etsinler. Allah'a yeni şey yapamazlar, Allah'a galip gelemezler. Allahu Teala Hazretleri mutlaka galip gelecek ama bizden ne istiyor cemaat-i müslimin? Destek istiyor. Allah'ım bizleri muhafaza eylesin. Allahu Teala Hazretleri din-i mübin İslam'a çalışanlardan bizleri eylesin. Allah'ın dinine, peygamberin sünnetlerini yıkmaya değil de bir nebze de olsa kurtarabilmeye, gayret etmeye Mevlam bizleri muvaffakiyetleri ihsan eylesin. Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu bu sırrı hem işaret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Bunu işaret etti, bunu anlattı. O da kimdir? Ebu Bekir için etti, etme gaflet. Gaflet etmeyi kardeşim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Hadis-i şeriflerinde Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh'ın faziletlerini ne yaptı? Beyan etti. Birçok hadis-i şeriflerde. Hiçbir sahabeyi belki bu kadar övmemiştir. Ama Hazreti Ebu Bekir her zaman sahabenin en üstünlerindendi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her daim yanındaydı. Hem de ne yaptı? Kızını verdi. Öyle değil mi? Kayınpederi oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her işte ne iş yaptıysa kim vardı yanında? Hep Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vardı. Allah'ım bizleri de Hazreti Ebu Bekir'in yolundan gitmeyi nasip eylesin. Din-i İslam'a nasıl ki canıyla, malıyla, evlatlarıyla hizmet ettiyse Allah bizlere de bu şekilde muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Kesreti savmu saletle bu devlet değildir. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın üstünlüğü işte çok namaz kılmasıyla, çok oruç tutmasıyla değil. Peki nedir? Aksi idub nuri hüviyet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisinden, akseden o muhabbetinden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey denildiği vakitte hiç şeksiz şüphesiz iman eden, peygamber bunu söylediyse doğrudur diyen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, değil mi? Efendimiz Miraç'tan geldi, Miracı anlatıyor. İşte beni gece kaldırdılar, aldılar beni Mescid-i Aksa'ya götürdüler, oradan beni Miraç'a çıkardılar. Hepsi dalga geçtiler. Böyle şey mi olur ki Mescid-i Haram'da, Mescid-i Aksa'ya bile aylar süren bir mesafe ki aynı gün içerisinde gece sabah olmadan gidip geleceksin. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh geldi, dediler ki senin işte peygamber diye kabul ettiğin zat böyle söylüyor. O söylediyse doğrudur. Kesinlikle. Ya söyledi mi böyle bir şey olur mu değil. O söylediyse doğrudur. Allah'ım bizlere böyle hakiki iman üzere olmayı nasip eylesin. Bu aksin intiba it gel gidelim. Bu aksi intiba it gel gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Bu aksi ne yap? Tabi hale getir. Yani Allah dostlarına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme o intibayı, o yönelmeyi düzenli bir şekilde yap. Süreklilik, devamlılık olsun. Biz Allah yardım etsin. Namazımız, abdestimiz, ibadetlerimiz tangır tungur, bir var bir yok. Öyle değil cemaat Müslümin. Bir var bir yoksa aynı şekilde ne gibidir? Kel ma'dum, yok gibidir. Yani bir işi hem az yapıyorsun hem kısıtlı yapıyorsun. Nedir? O aynı yok gibidir cemaat-i Müslüman. Onun varlığını kabul edilmiyor. Düşünsene yani bedensel olarak bile günde bir öğün yemek yesek veya haftada bir öğün yemek yesek bedenimiz takatsiz kalmaz mı? Bizde bir de ruh var cemaat-i Müslümin. Ruh tarafı var. Bunu beslememiz lazım. Bu neyle besleniyor? Tasavvufla besleniyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme intibayla besleniyor. Ona yönelmekle besleniyor. Ona murakabalar, rabıtalar yaparak besleniyor. Onun için ruh tarafımızı tamamen biz ne yapmışız? Aç bırakmışız. Aç böyle dermansız bir şekilde çırpınıyor. İsteyeceği şeyi vermiyoruz, değil mi? Halbuki ruhun gıdası nedir? Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, ibadet etmektir. Allah'ı çokça zikretmektir. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmekten daha büyük bir şey yoktur. Ama biz ne diyoruz şimdiki gençler? Müzik ruhun gıdası. Halbuki nefsi eğlendiriyor o. Müzik ancak nefsi, şehevi duyguları ne yapar? Arttırır. Ama bizim ruhumuzu yücelten, ruhumuzu kıymete bindiren şey nedir? Ameldir cemaat-i Müslüman. Allah'ı çokça zikretmektir. Bak ne buyurdu? Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki hadis-i şeriflerde beyan edecek. Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh'ın üstünlüğünün tek sebebi neymiş? Allah'a ve Resulüne duyduğu muhabbet. Allah bizlere böyle muhabbet duymayı nasip eylesin.
Acayip bir durumdayız cemaat-ü müslimin. Sahabeyi kabul etmezler, hakaret ederler, söverler. Hazreti Ebubekir'e neler derler, Hazreti Ömer'e, özellikle Şialar, Vahabiler, Selefiler, sahabeyi hakareti ibadet sayıyorlar cemaat-ü müslimin. Bu zamanda işte bu sahabenin, bu peygamberin yolunda gidersek kurtuluşa ereriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ashabi kennucumi, benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hepsi, bütün sahabe, sadece birisi değil, bütün sahabe. <coughs> Benim bütün ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisinin yoluna gidersen muvaffakiyeti bulursun, kurtuluşu bulursun. Kurtuluş sahabenin yolunda cemaat-i müslimin, peygamberin yolunda. Allah'ım bizleri o yola sevk eylesin inşallah Rahman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çarşıda dolaşırken pazarda bir buğday tezgahına girdi. Buğday tezgahına elini soktu böyle. Baktı, elini çekince eli nemlendi, ıslak. Dedi ki bunun niye böyle bu ıslak? Dedi ki ya Resulallah yağmur yağdı. O yüzden ekin ne yaptı? Islandı. Dedi mübarek, o öyle yapacağına o ekin ıslak tarafı üstte.